Ezgi, avukat bey seni görmek istiyormuş.
Ne için?
Nadir Bey'le ilgili konuşmaya geldim. Çok sürmez.
Ee, kusura bakmayın. Ben Nadir Alaca ile ilgili konuşmak istemiyorum.
Ama vasiyetinde adınız geçiyor. Birkaç dakikanızı ayıramaz mısınız?
Vasiyet mi? Ee, tamam Beyza, sağ ol.
En iyisi doğruca konuya gireyim. Müvekkilim Nadir Bey size yüklüce bir miras bıraktı. üç yüz yetmiş bin dolar. Yani yaklaşık iki milyon lira.
İki milyon mu? Ben ne yapacağım bu kadar parayla?
Ne isterseniz onu yapın. Benim görevim miras hakkınızı tebliğ etmek. Parayı da verdiğime göre şuraya da bir imza atarsanız başka bir işim kalmıyor.
üç yüz yetmiş bin dolar. Yaklaşık iki milyon lira.
Amcan seni bayağı seviyormuş. Yani iki milyon çok büyük bir para.
Parası batsın. Bir kağıt parçası yaptığı bütün kötülükleri silecek mi?
Ee, ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Düşünmem lazım. Ben biraz hava alsam iyi olacak sanırım. Müsaaden var mı başkomiserim?
Çık tabii.
Bu neydi şimdi ya?
Nasıl yani?
Sen niye kızdın?
Neden kafası karışıyor ki? O para kanlı para. Nadir'in gayrimeşru işlerinden kazandığı para. Kim bilir kimlerin kanı var o parada.
Ee, oğlum miras kalmış. Kızın ne suçu var?
Kabul etmek zorunda değil.
Değil tabii ama... Yani iki milyon liradan bahsediyoruz Cemal.
Nadir kaç kez hayatımıza kastetti. Suçlarını tek tek saydırmayın bana. Bu adamın parasını kabul etmek normal mi sizce?
Elbette değil. Ama buna biz değil, Ezgi karar verecek. Eğer mirası reddederse helal olsun derim. Ama kabul ederse de kızamam.
Hüsnü abi haklı. Bırakalım kendi kararını kendisi versin.